Ee, merhaba. Ee, e, adımı söylemiyorum. Şimdi videoya geçiyoruz. Yeni aldığımız bu şekilde oyuncaklarımız var. Burada kötü karakterlerimiz var. Şimdi bunları açmamız lazım. Teşekkür ederim baba. Şimdi bunu kesmemiz lazım arkadaşlar. Biraz da zor da açılıyormuş. Biraz hırçın davranacağız. Elimizi de kesmeden bunu açmaya çalışıyoruz. Ve açtık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuncaklarımızı şöyle çıkardık. Şimdi e, bunları ilk önce tanıtımımıza geçeceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi bütün karakterleri çıkartıyorum. Arkadaşlar bu video e, bir yandan bunlarla alakalı bilgilendirici de olacak. Benim küçük olduğuma bakmayın. Bunlarla alakalı gerçekten bir sürü şeyi biliyorum. Ee, ilk önce arkadaşlar şu kılıçlı adamımızdan başlayacağız. İsimlerini ezberime yazmadım ama güçlerini falan ne yapabildiklerini bazılarını biliyorum. Ee, bu yılan başlığının ne olduğunu büyük ihtimal tahmin edenleriniz vardır. Ve tahminleriniz de doğrudur. Joker, evet, bildiğiniz gibi. Zaten mor renk başka kim olabilir? Yani. Ee, şimdi şöyle başlıyoruz. Şöyle size karakterleri göstereyim. Ee, karakterlerimizin eşyalarını da önlerine şu şekilde gördüğünüz gibi koyuyorum. Ay, kılıç biraz yamulmuş. Arkadaşlar şöyle. Bu ikisinin yok. Ee, ilk önce bundan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu sarmaşık kadın e, bu ağaçları çok seviyor ve sürekli böyle etrafı banka falan soyuyor. Zehirli şeyler yapıyor. Bunlar D C'den bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu korsan. Bu kılıcı alev alabiliyor. Bu böyle bir yerlere fethediyor filan. Bunun en çok sevdiği şey altın. Yani böyle elmas filan da aramıyor. Hep altın arıyor arkadaşlar bu. Çok güçlü.
Ee, şimdi buna geçiyoruz. Bunun şöyle özellikleri var. Hemen açıklayayım. Bu konuşamıyor. Zaten şöyle e, yakından da göstereyim. Ağzının şurası dikişli. Bu konuşamıyor. Bu Cadılar Bayramı laneti diye geçiyor. Böyle gelir sürekli böyle öldürmeye çalışıyor insanları. Bu elindeki bal da alev alabiliyor. Bu büyü yapabiliyor yani kısaca bu. Ama sadece Cadılar Bayramı'nda yaşayabiliyor. Bu da D C. Arkadaşlar burada gösterdiğimiz burada her şey D C. Bir de sponsorluk, reklam hiçbir şey yok. Sadece karakter tanıtımı yapıyoruz. Ee, bu Batman'in filmlerinde gösterildi mi pek bilmiyorum. Batman'in filmini izlemedim ama çok fazla şey biliyorum Batman'le alakalı da. Bu güçlü bir karakter arkadaşlar. Bu normalde yaşlı bir adam. Bir gözü yok bunun. Bir gözü yok normalde arkadaşlar bunun. Ee, bu böyle kılıçlarıyla herkese saldırmayı seviyor. Şimdi e, arkadaşlar e, siz bunu çok merak etmişsinizdir. Böyle soru işareti var kafasında. Bu böyle Joker'e hizmet etme işlerini falan yapıyor. E, bu elindeki sopayı tanıtmama gerek yok Joker'in. Çünkü bu elindeki sopanın bir özelliği yok. Tek özelliği e, elektrik çarpabiliyor adama değdiği zaman. Joker zaten biliyorsunuz, tanıtmama gerek yok. Normalde iyi biri ama delirtildiği için kötü oluyor. Arkadaşlar bunlar benim kötü adamlarımdı. Şimdi iyi adamlarımı göreceksiniz. Evet arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Çok güzel. Bu da iyi karakterlerimiz. Şöyle babamın göstereceği gibi kötü karakterlerimiz de burada. Ee, size kötü adamları gösteriyor. Bunlar, bunlar kötü adamlar. Ee, şimdi babam e, tekrar iyi adamlara dönecek. Şöyle hemen göstereyim. Arkasını falan gösteremiyorum arkadaşlar çünkü e, reklam yapamayız. Burayı da kapattım.